Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Elif Demir. Bugün sizlere boşalma sonrası yapmamanız gerekenler hakkında konuşacağım. Lütfen çok özel ama önemli bir soru sormama izin verin. Mastürbasyon bittikten hemen sonra yaptığınız ilk şey nedir? Çoğu erkek bunu rutin bir şey olarak omuz silkerek geçiştirir. Belki telefonunuza uzanırsınız, belki uykuya dalarsınız, belki biraz suçluluk hissedip aceleyle banyoya gidersiniz. Ama ya size hemen sonrasında yaptığınız şeyin, sonrasında kendinizi uyuşuk, ağrılı, hatta duygusal olarak düşük hissetmenizin nedeni olabileceğini söylesem? Ben Doktor Elif Demir, elli yaş üstü erkeklerin sağlıklarını, performanslarını ve özgüvenlerini korumalarına on yıldan fazla süredir yardımcı olan bir ürologum. Ve bu videoda size mastürbasyon sonrası ne yapmayı bırakmanız gerektiğini ve prostata dayanıklılığınıza ve hatta duygusal refahınıza zarar vermemek için ne yapmanız gerektiğini tam olarak anlatacağım. Gençken vücudunuz çabucak iyileşirdi. İşiniz biter, giyinir ve hiçbir şey olmamış gibi gününüze devam ederdiniz. Enerjiniz hızla geri gelirdi. Zihniniz odaklanmış kalırdı ve nadiren ikinci kez düşünürdünüz. Ancak elli yaşından sonra işler değişmeye başlar. Olumsuz bir şekilde değil, daha fazla farkındalık, daha fazla özen ve vücudunuzun artık nasıl çalıştığına daha fazla saygı gerektiren bir şekilde. Görüyorsunuz, boşalma eylemi sadece fiziksel bir rahatlama değildir. Tam bir vücut olayıdır. Hormonlar değişir, sinirler ateşlenir, kaslar kasılır, kalp atış hızınız artar ve kan damarları genişler ve daralır. Bütün bunlar sadece birkaç dakika içinde olur ancak sisteminizin iyileşmeye ihtiyacı olur. Bu rahatlama testosteron seviyenizi düşürür, bir dopamin dalgası verir ve sonra hızla düşmesini sağlar. Pelvik taban kaslarınız zaten oturma, yaşlanma veya kötü duruştan kaynaklanan gerginlik altında olan kaslar aniden aktive olur ve yorulur. Vücudunuzu hemen sonrasında desteklemezseniz tüm sisteminizi dengeden çıkarma riskiniz vardır ve birçok erkek nedenini bilmeden bunu hisseder. Kendilerini yorgun, zihinleri bulanık, ruh halleri düşük, bazıları ağrılı, sinirli veya alt bölgede iltihaplı hissediyorlar ve bunu az önce olanlarla asla ilişkilendirmiyorlar. Mastürbasyon sonrası en yaygın hata ve çözümü. İşte anlamanızı istediğim şey. Orgazmdan sonraki ilk on ila on beş dakika içinde yaptığınız şey, vücudunuzun sıfırlanmasına yardımcı olabilir veya onu stres, gerginlik ve hatta yaralanmaya karşı daha savunmasız bırakabilir. Bu küçük zaman penceresi çoğu erkeğin fark ettiğinden daha önemlidir. Peki, erkeklerin mastürbasyon sonrası yaptığı en yaygın hata nedir?
Açık olalım, sorun eylemin kendisi değil. Sonra ne oldu? Bir numaralı hata, hemen oturmak veya uykuya dalmak. Bunu sürekli görüyorum. Bir erkek işini bitiriyor ve ya yatağa yığılıyor ya da sandalyesinde kambur bir şekilde oturmaya devam ediyor. Telefonuyla kötü bir duruşla, kasları kilitli ve alt vücudu tamamen sıkışmış halde takılıyor. Anlık olarak rahatlatıcı hissedebilir, ancak bu alışkanlık sessizce gerginlik yaratır, kan akışını engeller ve sisteminizin düzgün bir şekilde iyileşmesini önler. Orgazmdan sonra vücudunuz tek bir şey arar, nazik bir rahatlama. Sinir sisteminiz gevşemek ister. Kaslarınızın oksijene ihtiyacı vardır. Kan damarlarınız dolaşım için hazırdır, ancak bu süreci tamamlamak için harekete ihtiyaç duyarlar. Hareket olmadan pelvik kaslar, özellikle derin iç kaslar, gerginliği tutmaya başlar ve bu gerginlik kaldığında kan birikebilir veya yavaş hareket edebilir. İşte o zaman iltihaplanma başlayabilir ve zamanla bu bir dizi soruna yol açabilir. Boşalma sonrası ağrı, pelvik ağırlık hissi, bir dahaki sefere güçlü bir ereksiyon elde etmede zorluk veya hatta birçok yaşlı erkeğin farkında bile olmadan taşıdığı düşük dereceli prostat iltihabı. Ama bunu tek bir küçük değişiklikle kolayca önleyebilirsiniz. Bunun yerine ne yapmalısınız? Hareketle başlayın. Yoğun bir şey değil. Sadece birkaç dakika etrafınızda yürümek, nazikçe esnemek, hatta sadece dik durmak ve karnınıza ve pelvik bölgenize ulaşan yavaş, tam nefesler almak. Neden bu önemlidir? Çünkü pelvik taban ve alt karın kaslarınız az önce performans gösterdi, dolaşıma ihtiyaçları var, sıkışmaya değil. Gerginliği atmak ve iyileşmek için yardımınıza ihtiyaçları var. Birçok erkeğe tavsiye ettiğim basit bir ritüel şöyledir. Temizlendikten sonra dik durun ve ağırlığınızı merkeze alın. Burnunuzdan derin bir nefes alın, alt karnınızı genişletin. Ağzınızdan yavaşça nefes verin. Bunu beş kez tekrarlayın. Sonra biraz kalça çevirme hareketleri yapın. Rahat hissediyorsanız öne eğilin veya odanızda ya da koridorda yavaşça yürüyün. Egzersiz yapmıyorsunuz. Vücudunuzun yoğun aktivasyondan huzurlu bir iyileşmeye geçmesine yardımcı oluyorsunuz. Bu değişim aynı zamanda sinir sisteminizin sakinleşmesine de yardımcı olur. Bu da sonrasında zihinsel ve duygusal olarak nasıl hissettiğinizi düzenlediği için önemlidir. Bu denge yaşla birlikte daha kırılgan hale gelir ve dikkatinizi gerektirir.
Duygusal ve hormonal iyileşme. Şimdi genellikle konuşulmayan bir şeyden bahsedelim. Bazı erkeklerin mastürbasyon sonrası yaşadığı duygusal düşüş. elli ve altmışlı yaşlarındaki birçok erkek bana bitirdikten sonra garip, üzgün, boş, hatta suçlu hissettiklerini ve genellikle bunun kişisel bir sorun olduğunu varsaydıklarını itiraf etti. Ama değil. Bu, çoğu erkeğe hiç öğretilmeyen daha büyük bir biyolojik ve psikolojik sürecin parçasıdır. İşte olanlar, orgazm sırasında beyniniz dopamin, zevk ve ödül kimyasalını salgılar. Ancak hemen sonrasında dopamin seviyeleri düşer. Bu düşüş, özellikle testosteronunuz zaten düşükse veya iş, sağlık sorunları veya duygusal kopukluk nedeniyle stres hormonunuz kortizol yüksekse yoğun hissedilebilir. Bu düşüşü ne olduğunu anlamazsanız kendinizi yargılamaya başlayabilirsiniz. Kendinizi ekranlarla oyalayabilir veya hissettiklerinizi tamamen görmezden gelebilirsiniz. Veya daha da kötüsü, aslında vücudunuz sadece ilgi isterken kendinize bir şeylerin yanlış olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu yüzden her erkeği boşalma sonrası pencereye şefkatle yaklaşmaya teşvik ediyorum. Zayıf değilsiniz, bozuk değilsiniz. Doğal bir değişim yaşıyorsunuz ve buna farkındalıkla yaklaşmayı hak ediyorsunuz. Ilık bir duş deneyin, sakince oturun ve nasıl hissettiğinizi yazın. Elinizi göğsünüze koyun ve sadece nefes alın. Vücudunuza söyleyin, seni duyuyorum, seni görüyorum, iyi iş çıkardın ve iyisin. Bu küçük iyilik eylemi tüm sisteminizin zevke nasıl tepki verdiğini dönüştürebilir. Sadece o anda değil, gününüzün geri kalanında da. Hijyen ve hormonal destek. Şimdi, iyileşme sürecinin temel bir parçasını, hijyeni unutmayalım. elli yaşından sonra hijyen sadece temizlik ile ilgili değildir, korumayla ilgilidir. Boşalma sonrası üretranız daha açıktır. Çevredeki cilt nemli, sıcak ve bakteri üremesine karşı savunmasız olabilir. Özellikle dar iç çamaşırı veya sentetik kumaşlar giymeye devam ederseniz, düzgün bir şekilde temizlenmezseniz, tahriş, enfeksiyon veya uzun süreli rahatsızlık riskini artırırsınız. Temizliği bilinçli bir rutin haline getirin. Ilık su, nazik, kokusuz bir sabun kullanın. Temiz bir havluyla nazikçe kurulayın ve sünnetli değilseniz, birikmeyi önlemek için sünnet derisinin altını nazikçe temizlemeye ekstra özen gösterin.
Ayrıca, ve bu önemli, yirmi dakika içinde idrar yapmaya çalışın. Bu, üretrayı temizlemeye, kalan meni veya bakterileri atmaya ve mesane ve prostat sağlığınızı desteklemeye yardımcı olur. Bu küçük alışkanlıklar, düzenli olarak yapıldığında, anında hissetmeyebileceğiniz ancak zamanla kesinlikle fark edeceğiniz şekillerde sizi korur. Şimdi, bu konuşmanın hormonal tarafına daha derinlemesine inmek istiyorum. Doruğa ulaştıktan sonra vücudunuz prolaktin adı verilen bir hormon salgılar. Bu hormon sisteminize rahatlamasını, dinlenmesini, sıfırlanmasını işaret eder. Bu tamamen doğaldır ancak elli yaş üstü erkeklerde yüksek prolaktin gereğinden uzun süre kalabilir ve işte o zaman testosteron seviyelerini etkilemeye başlar. Çok fazla prolaktin, özellikle yüksek stres veya zayıf iyileşme ile birleştiğinde cinsel isteğinizi bastırabilir, ereksiyonlarınızı zayıflatabilir ve kendinizi moralsiz hissetmenize neden olabilir. Bu nedenle boşalma sonrası rutininiz sadece bir alışkanlıktan daha fazlasıdır. Hormon bakımıdır. Telefon bildirimleri, kafein, alkol veya parlak ekranlar gibi kortizolü yükselten şeylerden kaçının. Bunun yerine sessiz, nazik ve besleyici bir şey yapın. Bir yürüyüş, biraz su, derin nefes alma. Hatta niyetle ve rahat bir şekilde yapılan kısa bir şekerleme bile hormonlarınızın daha dengeli bir duruma dönmesine yardımcı olabilir. Ve bir adım daha ileri gitmek isterseniz, besinsel olarak iyileşmenizi destekleyin. Kavrulmuş pancar, birkaç dilim karpuz veya bir avuç Brezilya fındığı gibi yiyecekler, kan damarlarınızın açık kalmasına, testosteronunuzun desteklenmesine ve enerjinizin gün boyunca geri gelmesine yardımcı olabilir. Bunlar sadece sağlık ipuçları değil. Hala güçlü, dengeli ve bağlantılı hissetmek isteyen kendinizin bir parçasını geri kazanma araçlarıdır. Sonuç ve kendine şefkat. Bu yüzden bir dahaki sefere işiniz bittiğinde acele etmeyin, çökmeyin. Vücudunuzun sizden nasıl bakım istediğini görmezden gelmeyin. Ayakta durun, nefes alın, temizlenin, destekleyin. Bunu hak ediyorsunuz. Sadece elli yaş üstü bir erkek olduğunuz için değil, aynı zamanda doğru ortam verildiğinde hala hisseden, hareket eden, bağlantı kuran ve gelişen bir erkek olduğunuz için. Bu kontrolle ilgili değil, bu restorasyonla ilgili ve sessiz, konuşulmayan anlarda kendinize nasıl davrandığınızla başlar. Peki size tekrar sorayım. Mastürbasyon sonrası genellikle ne yaparsınız ve bu gerçekten size hizmet ediyor mu? Görüyorsunuz, bu eylemi yargılamakla ilgili değil. Bu, sonrasında ne olduğuyla ilgili, vücudunuza en açık, en savunmasız halinde nasıl davrandığınızla ilgili.
Acele etmekten onarmaya, saklanmaktan iyileşmeye geçtiğinizde her şey değişir. Ruh haliniz, dayanıklılığınız, iyileşmeniz, hatta bir erkek olarak kendinize bakışınız bile. Vücudunuzda iyi hissetmek için çok yaşlı değilsiniz, bozuk değilsiniz, bitmediniz. Sadece zevk, performans ve kendine bakım konusunda daha bilge, daha kasıtlı bir yaklaşıma hazırsınız. Bu yüzden bir dahaki sefere işiniz bittiğinde duraklayın, ayakta durun, nefes alın, nazikçe temizlenin ve kendinize kaybettiğinizi düşündüğünüz adam gibi değil, olmakta olduğunuz adam gibi davranın. Ve bu mesaj size önemli geldiyse abone olmaya davet ediyorum. Çünkü bu kanalda erkek sağlığını yürekle, bilimle ve utanç duymadan konuşuyoruz. Yalnız değilsiniz. Ve gücünüzün bir sonraki bölümü şimdi başlıyor. Ben Doktor Elif Demir.